Herkese selamlar. Ben Harun. Bugün Fall Guys oynuyoruz. Lan lan dur, yapma. Uzun zaman oldu oynamayalı. Bir oynayayım dedim. Ama tabii bayağı bir kanser oluyor insan haliyle. Geç geç geç. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şuraya geç. Ana, bu karşıya geçiyoruz. Bunu bilmiyordum. Ya saçma sapan haritalar gelmiş bence. Bayağı bir deli ediyor insanı ya. Geç şöyle. Geç geç geç. Hayır. Çok iyi. Geçtik herhalde. Lan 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 lan. Ha, hadi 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 hadi. Çok iyi, çok iyi. Geçtik, çok iyi. Rahat şekilde geçtik. Bir şey düşünüyorum. Ayrıca e, Warzone iki geliyor. Yani yüz gigabayt girecek bana yine. Ama yerim var gibi herhalde. Zaten nereden baksanız herhalde bir yetmiş tane oyun yüklü bende. Hemen hemen. Çoğunu da oynamıyorum bile yani. Hiç açmadım bile yüzünü. Şu an e, hikayeli oyunlar oynuyorum. Bayağıdır. Bayağı güzel sarıyor yani. Mesela şu an Far Cry beşte bitirmek üzereyim sayılır. Bir bölüm kaldı. Daha doğrusu bir yer kaldı da orayı yapıyorum şu an. Çok iyi oyun ama işte yani klasik Ubisoft diyeyim ya. Far Cry oynayanlar çok iyi bilir yani ne demek istediğimi, istediğimi. O yüzden çok şey değil yani. Ana bura, hem burayı biliyorum. Bura çok iyi harita. Sevdiğim bir harita. Finale gelmeye çalışacağız yine. En arkaya niye veriyorsun sen beni ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Bazıları böyle abicim kanser ya. Yani burada da çok var öyle. Bilgisayar oyuncularıyla... Lan ne oluyor? Bilgisayar oyuncularıyla karışık olduğu için biraz böyle şey oluyor. Adam orada artık pes etmiş. Lan dur. Çok iyi. İşte hep böyle şey güncellemeler getiriyorlar, belli zaten. Lan. Çok iyi. Ben direkt soldan gideceğim çünkü önden de gidilir de o biraz sıkıntı, anan sıkıntılı oluyor. Şu hareket etme olayı çok şeymiş lan. Ha, çok iyi. Hayır, ananı avradını senin ya. Geç. Çok iyi. Tamam tamam tamam. yirmi dört kişi geçecek ikinci turu. Bence iyiyiz. Lan. Çok iyi. Hayır lan oğlum, çok iyi gitmiştik ya. Çok iyi. Bak burada biraz zaman oyalanacaksınız. Ananı. <clears throat> Hayır. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi lan. Çok iyi geçtik. Çok iyi geçtik. Çok iyi. Bak görüyor musun şuradaki trolü? Tamam. İkinci turda böyle aldık. Zar zor aldık bu arada ya. Öyle öyle gitti. Kanser bir oyun ya. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım. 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 Çok iyi. yirmi dört kişi şu an üçüncü turdayız. Herhalde çok kişi katılmadı herhalde, bilmiyorum da. Allah'ını seversen güzel bir şey getir ya. Benim bildiğim bir harita gel, gel, gelsin ki şey olmasın. Ne geldi bana şimdi? Ama bunu biliyorum, bu çok iyi. Bu çok iyi değil ama güzel yani. Geçilir diye düşünüyorum. Meyveler falan filan. Ana bu şey ya. Abo. Neyse idare ederiz. Bunu biraz bir taktik düşünmem lazım şimdi. Çünkü o kadar deli oluyorsunuz ki. Bak yine arkaya vermiş ya. En arkaya vermiş ya. <coughs> Pardon. Fall Guys herhalde ben birinci olmamışsın. Anan. Lan ne oluyor? Allah. Hep sağdan gitmeye çalışın. Anan. Mango geldi bizim kafamıza. Amana. Çok iyi. Çok iyi lan. Lan oğlum oraya kadar gitmiştim ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya senin gibi meyvenin. Hadi be, hadi be. Bak ya. Beş kişi kaldı arkadaş. Geçeceğim lan, geçeceğim lan. Hadi Harun, hadi Harun. Geçtik lan. Vallahi geçtik. Çok iyi. Üçüncü turda aldık. Zar zor aldım ya. Arkadaş. Şu geri çekme olayı var ya, adam deli ediyor ya. En azından bildiğim bir harita gel şu, şu üç eldir falan. Güzel yani, güzel gidiyoruz şu an. Ama yani sövmemek elde değil ya, vallahi değil yani. Şimdi güzel bir harita daha gelsin. Finalde çok güzel olsun ki. Bari belki birincilik gelir. Çok iyi olur ya. Yani harbiden efsane olur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bu ay içerisinde bu arada e, veya diğer ayın başlangıcında yine çekiliş olacak. Bu ne lan? Ananı. Penguin. Şu şeyleri, e, e, penguenleri yakalayacağız herhalde. Oğlum bu ne ya? Ne biçim haritalar geliyor? Hapı yuttum yani şu an. Harbiden yuttum vallahi. Bir kişi herhalde yakalıyor, ondan sonra bilmem ne oluyor falan filan. E nerede şimdi bu maymunlar? Maymun mu oldu neyse. Gel buraya bakayım. Gel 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 amına. Lan lan dur, sen onu boş ver. Sen ne yapacaksın onu? Lan. Lan nereye gittin? Lan muz. Defol, çürümüş muz, git. Git. Git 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 git. Aa, aldık lan. Almadık lan. Lan gel buraya, gel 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 gel. Oh. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kimse benim peşimden gelmiyor, şaka gibi ya. Gel lan. Oğlum işte böyle alınır lan. <laughs> Herhalde he- hepsi başka bir tarafa gitti herhalde büyük ihtimalle. Çok rahat aldım lan bu eli. Ben normalde böyle şeylerde böyle bilmem ne tutma şeylerini bilmiyorum ama gerçekleştirebilir miyim? Yani bilgisayarıma bağlı daha doğrusu. Valorant'taki sistemi C S G O'ya uygulamayı düşünüyorum. Yani mesela derecesiz veya dereceli artık neyse nasıl olur bilmiyorum. Yani mesela misal e, sadece işte A W P ile oynama, işte bilmem şey elli T L Steam kodu hediyesi falan filan, öyle bir şey düşünüyorum. Ama tabii bu ne kadar olur bilmiyorum. Evet, şu an finaldeyiz. İlk defa, ilk defa değil de zor bir final. Şimdi ne yapacağız ya acaba? Kolay diyebiliyorum ben bu final ama. Ana oğlum ne kolayı, bu ne? Bu ne lan? Abo, hapı yuttuk. Ne yapacağız şimdi? Karşıya mı geçeceğiz? Ne yapacağız? <coughs> Aman gözüm aman, itelemeyin de beni. Çok iyi. Çok iyi.
Hayır. Elendik lan. Dur bir daha finale çıkacağım. Bir daha çıkacağım. Şurayı durdurayım. Evet, şimdi yine finale geldik sonunda. Biraz uzun sürdü benim için ama değdi yani. Şu an nasıl bir final olduğunu hiç bilmiyorum bunu. Yeni bir şey mi yoksa... Ha bu tamam, bu çok iyi. Şimdi burada taktikleri vardı ben başka kanallarda izlediğim zamanlar ama şu an tam bilmiyorum. Herhalde en alta düşünce mi şey oluyordu, faydalı oluyordu bilmiyorum. üç kişiyiz. Şimdi bakalım. Lan direkt düşülmez ki ya. Neyse şunları şöyle bir şey yapalım. Böyle oyalanmaya çalışıyoruz. Düşersek de zaten sıkıntı yok. Düştük zaten direkt. Hadi abicim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bugün burada birinci olacağız. Lan yapma, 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 yapma. Şerefsize bak. Birisi ikisi elense zaten direkt birinci olacağız. Lan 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 düşüyorduk. Önemli değil, önemli değil. Hala şansımız var. Şu biri burada sadece ya. Diğeri herhalde hala yukarıda. Nasıl beceriyorsa. Hadi, hadi, hadi. Bir ara yine böyle finale gelmiştim. Yine elenmiştim burada ya. Abo, abo, abo. Şöyle. Abo, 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 abo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi oğlum, birinci olacağız, birinci olacağız. Hayır. Tamam, hala sıkıntı yok. Çok iyi, yere düşürdük onu. Şimdi diğeri, diğerini düşürmemiz lazım. Sıra sende abicim. Lan burada da yere düştük ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bence alırız diye düşünüyorum da bu oynayan iki kişi bayağı iyi biliyor <clears throat> herhalde bu haritayı. O yüzden işimiz biraz zor. Ama önemli değil. Şu an ikinci final. Yani bence yaparız şimdi bir şeyler ya. O karışık haritalar gelmediği için biraz rahatım o konuda ama tabii ki de zor hala bu. Bayağı zor hatta.
Şöyle şöyle şöyle. Hadi oğlum düşün artık biriniz ya. Oha, şerefsize bak. Adam ortada yer açıyor ki ekstra biz oraya düştüğümüzde direkt şey yapsın diye. Orada da yere düşeceksin. Şimdi burada oyalanmamız lazım. Hadi oğlum biriniz artık <clears throat> düşün ya. Hayır. Hiç iyi olmadı bu. Hiç hiç iyi olmadı. Şöyle sırayla gideceğim ben. Hadi abicim. İlk elenen olmak istemiyorum en azından. <clears throat> Birisi bir hata yapsa düşse var ya çok iyi olacak ya. <clears throat> Aa, birisi düştü, çok iyi. Şimdi diğerinin düşmesi lazım. Hadi oğlum birinci olalım artık. Hadi düş abicim. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Ve birinci olduk ve birinci olduk. Sonunda birinci olduk. Oh be, sonunda olduk ya. Allah'ıma şükür. İlk defa oldum yani bu kanser oyunda ilk defa birinci oldum. Çok iyi. Muhteşem ya. Vallahi normalde böyle oyunlarda yani birinci olacağım düşünmüyorum bazen. Çünkü o kadar sinir oluyorum ki artık. Yani bazen çok kere sildim, silip attığım zaman oluyor yani. <clears throat> Ama birincilikle başlamak güzel yani. Güzel, çok iyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, sonunda birinci olduk. Umarım serisinde yaparım artık. Yani şu an mesela Fall Guys serisi var. Şu an birinci bölüm. Bu ikinci bölüm. Direkt birincilik gayet iyi bence. Ondan sonra değiştiririz. Burada farklı modlar da var zaten. Herhalde e, arkadaşlarla falan da giriliyor. Bu neymiş bilmiyorum bunun. Oha lan ne oluyor? Kaç level atladık öyle?
Oha. dokuz olduk. on bir <clears throat> pardon. on bir olduk lan direkt. Neyse gayet iyi. Çok sevindim. Bayağı sevindim hatta. Sabah kalktım, daha kahvaltı bile yapmadım. İlk işim bu olsun dedim. Dedim bir şey Fall Guys çekeyim dedim. Ve onda da gayet gayet iyi oldu. Şurada mesela e, grup halinde var. Arkadaşlar halinde var. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. <clears throat> Pardon. Bunu da bilmiyorum. Onlar da sırasıyla deneriz. Zaten bayağı bir para da, bir mağazaya bakalım ne var ne yok. Zaten çok girmiyorum da bu neymiş lan? Sonic gayet iyi de para yok ona. Gerçek şey istiyorlar ya. Ya da sezon pass şeylerinden geliyor herhalde, Battle Pass'lardan. Onun normal uy ha, Batman sandım lan. Değilmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya da var mıydı orada bir şeyler? Bir dakika. Ha, varmış lan. Herhalde. Yok. Ha, bunları alabiliyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Benim gayet hoşuma gitti. Bayağı artık korktum, o son yere geldiğimde ölürüm dedim ama ölmedik. Gayet iyi. Benden bu kadar. Ee, bir dahaki videolara görüşmek üzere. Yakında çekiliş var ve bundan sonra bin dört yüz elli V P vereceğim. Artı yedi yüz elli V P bilginize, yani takipte kalın, aktif olun. Kazanma şansınız yüksek olsun. Görüşmek üzere.